Merhaba. Kanadın bir de kostümünü yaptım. Böyle bir kostüm yaptık. Emel bebeğimiz bize yardımcı oldu. Kostüm ve kanat yapımlarını izlemek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Şen ablanın atölyesini seyrediyorsunuz. Hadi bakalım. Bugünkü kostümümüz Winx kostümü. Bunun için birkaç tane e, kumaşım var farklı farklı. Bir de aksesuarlarım var. Alt etek için kadife bir kumaşım var. Üst beden için likra bir e, payetim var. Şimdi bu e, kadife eteği e, keseceğim. Kare şekline sokuyorum yine. Her tarafını düzeltiyorum kumaşımın. Katladığımda kare şeklini aldı. Üçgen e, tarafından, üst kısmından yuvarlak keseceğim. Burası da eteğimin e, bel kısmını oluşturacak. Üçgen şekilde tasarlıyorum. Etekleri e, üçgen olacak giydiğinde. Gördüğünüz gibi e, orta kısmını açtım beli. Yuvarlak bir bel kestim. Daha sonra üstüne koyacağım ince kumaşım var. Yine onu da kare şeklinde katlayıp bunu biraz daha kadifeden e, kısa yapacağım. Gördüğünüz gibi üçgen katladım. Sonra kareye döndürdüm. Kenarlarını düzelteceğim. Kaymaması için iğneledim. Bu diğer eteğimden biraz daha küçük bir kare. Evet, baktım küçüklüğü iyi mi diye. Birazcık daha kısaltabilirim. Yine iğneledim keserken kaymaması için. Daha önce yaptığım gibi bel kısmını oyuyorum. Bunda da yuvarlak şekilde. İkinci parçam da hazır. Birazcık daha kısaltıyorum parçamı. Daha kısa dursun diye. Alt etek biraz daha gözüksün diye. Göz kararı yapıyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Şimdi en üstte de daha kabarık, daha süslü dursun diye pullu olan tülümü yerleştiriyorum.
İki tane koyuyorum biraz daha kabarık dursun diye. İki tülü üst üste koyuyorum. Onları da gördüğünüz gibi daha küçük kesiyorum. Pembeden biraz daha küçük. Onları koyarken biraz çapraz koydum. Evet, belinin ölçüsüne göre biraz büzdüm. Kemerini takacağım. Belin kemerini hazırladım, iğneledim. Şimdi tekrar üzerinden el dikişiyle dikeceğim. Evet, eteğim hazır. Belinin kemerini de diktim. Şimdi eteğimin üst kısmını, yani büstiyerini yapacağım. Mankenimden, Barbie bebeğimden tekrar ölçü alıyorum. Bu likralı olduğu için basit e, dikilebilen bir kumaş. Bunun her tarafını dikeceğim. Kafadan kolay geçiyor çünkü likrası var. Evet, kostümümüz bitti. Barbie bebeğimiz Zeynep bize yardımcı oldu. Mankenlik yaptı. Bence güzel oldu. Kanadı da yaptık. Kanat yapımını da görmek için videonun devamını seyrediyorsunuz. Hadi bakalım.